Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber iyi pizza güzel pizza oynayacağız. Biraz oynadım. Çok biraz. 41. gündeyim. Zor durumdayım. Batış başlayabilir. Bilmiyorum. Yani büyük bir başarı elde ettim. Senin lezzetli ikramın sağ olsun. Sadece nakit olarak 100 dolar kadar paraya ihtiyacım var. Böylece Pizza Pedia dünyaya açılabilir. Biliyorum, tanışmıyoruz ve istediğim şey biraz fazla. Ama bir hayalini gerçekleştirmek için sen de elinden geleni yapmaz mıydın? Ben fakirlere yardım ediyorum, evet. Al. Tamam, şimdi git. Böyle batış başlıyor. Tamam. Bu malzemelerini sayacağım diyor. İnsanlar fesleğenin gücünün farkında değil, bir fesleğen lütfen. Tamam. Fesleğenli pizza yapacağız. Şimdi fırına götürelim. Tamam. Al. Bitecek pizza ama. Bana bir yeşil peri. Ne? Normal pizzaya dolma birer biber ve fesleğen koy. İşte sana yeşil peri. Tamam. Fesleğen, dolma biber. Elmasla bazı şeyleri aldım. Çok şey değil. Ben bugünden sonra batırım. Onu söyleyeyim. Ama devam ettireceğim bu şekilde. Keselim. Tamam. Al pizzanı.
İki margarita pizza alabilir miyim? Ah, bir de o akışkan garip peynir olmasın. Tüm istediğim domates sosu ve fesleğen olan iki pizza. Koyalım. Bir saniye. Pizzaya aşığım, onu kimse benim kadar sevemez. Şok edici biber aroması. Siparişim %80 doğruydu ama %100 sesti. Bu sos yüzünden damağım lekelendi. Sen istemişsin. Bana ne? Böyle. Şuradan biraz para alalım. Bari direkt batmayalım. Bir elmas harika. Elmas güzel. Tamam. Ya tamam. Yanlışlıkla oldu. Sponsor. DPD işin neyse. Devam. Şöyle bu pizzayı da yapalım. Oldu. Tamam. Tamam. Deniz kızı seslenir benden içeri sucuk ve peynir sosu ve denk dilimli. Ne oldu ki? O zaman yeşil kırmızıdan daha çok sevmişim direkt. Tamam. İki pesto soslu pizza. Biri dolma biberli, biri işte fesleğen.
<clears throat> Şunu koyayım. Şunu da. Müşteriler bazen garip oluyor. Gel. Çok iyi, çok iyi. <laughs> Neyse. Fesleğen, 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 fesleğen içinde fesleğen olduğunu biliyor muydun? 3 pizza iki. Sen afiyete çok pişmiş olsun. Ha. Ama şey yapsın ha. Üçüncüsü. Ama fesleğenciymiş. Peynir. Fesleğen. Şunu pişirmeye yollayayım. Şunları da fesleğen. 30 oldu. Birazdan bitecek. Gün. İyi kapattım. <clears throat> Eksiği iyi kapattım. 80'de 18'e düştü. İyi bence. Sen de git. Gün de bitti. Bu da son pizza. Cık, hayır ya. Neyse bir şey olmaz. Tamam kardeşim. İlk gün sonundayız. Ben bir reklam izleyip geldim. <clears throat> 16 fon. Kesin ölürüm kesin.
Da 4 malzeme kaldı. Anlamadığım hamur. Salam mı? Pastırma mı? Ne? Hayır şeyler. Neyse. Biraz hızlı olacağım. Çünkü zamanım az kaldı. Tamam. Sula sosun gücünü dengeye getirebilecek misin? Barış'ın pizzasını çok çok ne? Tavret. Tamam. Toprak üstünde yetişen malzemeler. Şunlar. Tamam, bunlar yetişmiyor. Mantar yetişiyor. Vallahi sal. <laughs> Mantar yetişiyor, hatırladım. Zeytin galiba insan yapımı olmayanlar diyor. Ya niye bilgi soruyorsun? Soğan. Soğan. Bu ne? Biber. Bu ne? Patlıcan. Param da gitmiyor. Yok, balık yok. Biber koymuşum fesleğen. Saatten de gitmiyor ya. Neyse, günün yarısında bitireceğim videoyu artık. Ah. Ah. Ha ha. Keşke ipucuna bassaydım. Ha. Şimdi anladım. Mantar altında yetişmez ki. Üstünde yetişir. Mantarları hep görüyorsun.
Kim son zeytin, dolma biber, fesleğen. Zeytin. Dolma biber. Ve fesleğen. Bu kahya testin geçeyim. Videoyu bitireceğim. Tamam. Boş hamur mu istiyorsun? Ne istiyorsun yani? Tamam. Hiçbir şey sos falan hiçbir şey koymuyorum. Direkt zeytin, dolma biber, fesleğen koyuyorum. Allah. Davutçu'nun şifresini mi istiyorsun? Neyse. <clears throat> Neyse. Evet arkadaşlar. Bu video bu kadardı. Hepinize görüşürüz. Bay bay.